Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. AYT kampında 16. güne heybenize bir net daha attıracak üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı kimyasal tepkimelerde hız. ÖSYM her sene bu üniteden bir soru soruyor. Gelen sorularda kolay orta ölçekteki sorular. Aa hocam bir net daha cepte o zaman. Aynen öyle, bir net daha cepte. Ancak buradaki videoları dinleyip verdiğim ödevleri yaparsan cepte. Bunları yapmadan da net bekleme lütfen. Konu anlatımını izle, devamında ödevleri yap. O zaman buradan gelen soruları heybeye at. Şimdi 5. ünite kimyasal tepkimelerde hız dedik. Toplamda 9 ders olacak. Bunların 7'sinde konu anlatacağım. Son ikisinde ise deneme çözümü gerçekleştireceğim. Okey. 9 ders 3-5 ödevle bu üniteden bir net cepte diyor ve dersimize başlıyoruz. Şöyle bir başlık atmanı rica ediyorum. Çarpışma teorisi. Öncelikle çarpışma teorisi neymiş? Buna bir bakalım. Gençler bakın buradan yorum soruları gelir. Bu yüzden buradaki tanımları dikkatlice okumalı ve not almalısınız. Önünüzde kitap varsa altını çizin, yıldız mıldız koyun. Tamam. Kimyasal tepkimeler tepkimeye giren taneciklerin çarpışması sonucu gerçekleşir. Bu çarpışmalar sonucunda tepkimeye giren taneciklerdeki bağlar kopar ve ürünlerde yeni bağlar oluşur. Kimyasal tepkimelerin taneciklerin çarpışmasıyla gerçekleştiğini ifade eden teori ise çarpışma teorisi denir. Şimdi bir modelleme üzerinden çarpışma teorisini sana göstereyim. Elimizde X2 ve Y2 molekülleri olsun. X2 moleküllerinde X ve X'ler birbirine bağlanmış değil mi buradaki bağlarla? Y2'de ise Y'ler bağlarla birbirine bağlanmış. Bunlar uygun doğrultuda çarpıştığında bir geçiş hali oluşuyor. Bu geçiş halinde artık X ile Y arasında da bağ oluşuyor. Yeterli enerjiye sahip olanlarsa ürüne dönüşüyor. Sahip olmayanlarsa ürüne dönüşmüyor. Gerçek bir tepkime üzerinden de bunu gösterecek olursak H2 ile I2 var. Uygun doğrultularda çarpıştılar ve bir geçiş hali oluşturdular. Bu geçiş halinde yeterli enerjiye sahip olanlar ürüne dönüşüyor. Yeterli enerjiye sahip olmayanlarsa eski haline geri dönüyor. Biz bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks adını veriyoruz. Tamam mı? Geçiş hali neymiş? Aktifleşmiş kompleksmiş. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi oldukça yüksektir. Enerjisi yüksek olduğundan dolayı da kararsızdır. Hani daha önce de söylemiştim kimya ve enerjide. Yüksek enerji varsa kararsızlık vardır. Çünkü enerji varsa yerinde duramıyordur. Onu mu yapayım bunu mu yapayım derken bir kararsızlık varken düşük enerjisi mesela fakirsin ne yapacaksın? Hani şuraya buraya gideyim mi diyorsun. Evinde oturuyorsun yani çok kararlısın. Şurada burada gezeyim demiyorsun. Aynı onun gibi enerji artarsa kararsızlık artıyor. Seçenekler artıyor. Çünkü enerji azsa daha kararlı oluyorsun. Aktifleşmiş kompleks enerji fazla olduğundan dolayı kararsız bir yapıdadır diyoruz. Yeterli enerjiye sahip olan ürüne dönüşür.
Sahip olmayanlarsa tekrar girenlere dönüşür. Bu aslında çarpışma teorisinin temelidir. Gel şurada birkaç tane metin var, onları da okuyalım. Çarpışma gerçekleştiğinde kararsız durumda yüksek potansiyelli bir enerji geçişi olur. Bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks adı verilir. Şimdi küçük bir başlık atıyorsun. Etkin çarpışma. Her çarpışma tepkime ile sonuçlanmaz. Tepkime ile sonuçlanan çarpışmalara biz etkin çarpışma deriz. Bak, çarpışma ile etkin çarpışma aynı değil. Çarpışma rastgele çarpıştı. Bu bir çarpışma. Bunun sonucu tepkime oluşmak zorunda değil. Tepkime oluşabilmesi için çarpışmanın etkin olması lazım. Peki hangi durumlarda biz çarpışmayı etkin kabul ediyoruz? İki tane temelde durumumuz var. Uygun doğrultuda çarpışacak. Bir de yeterli enerjiye sahip olacak. Bu ikisini sağlıyorsa biz diyeceğiz ki bu çarpışma etkin çarpışmadır ve bunun sonucunda ürün oluşur. Tamam. Okuyorum. Kimyasal tepkimenin hızı birim zamanda gerçekleşen etkin çarpışma sayısıyla doğru orantılıdır. Bu çarpışmanın tepkimeyle bir çarpışmanın tepkimeyle sonuçlanabilmesi için tepkimede meydana getirecek tanecikler belirli bir kinetik enerjiyle çarpışmalılar. Bu enerjiye eşik enerjisi denir. Eşik enerjisini aşamayan tanecikler tepkime vermezler. Tepkimede meydana getirecek tanecikler uygun geometride çarpışmalıdır. Bu iki şartı sağlayan çarpışmalar etkin çarpışmadır. Neymiş? Yeterli enerjiye sahip olmalar lazım ve uygun doğrultuda çarpışmalara gerekiyor. Bunu sağlarlarsa ürüne dönüşüyor. Ancak bunu sağlamazlarsa mesela az önce X'e X ya da H2'ye I2 tepkimeleri vardı. Şimdi bunlar bu şekilde uygun doğrultuda değil de şöyle çarpışmış olsaydı H'a H, şurada da I'ya I. Şimdi buradan bir tepkime çıkar mıydı? Çıkmazdı. Niye? Çünkü bunda bu eşleşti. Şunlar ne oldu? Bunlara bir şey olmadı. Uygun doğrultu olmadı. Bu yüzden bu çarpışmadan ürün çıkmaz diyecektim ben. Tamam mı? Ürün çıkabilmesi için uygun doğrultuda yeterli enerjiyle çarpışması lazımmış. O enerjiye de eşik enerjisi adını veriyoruz. Şimdi sağ üst köşeye gel. Bu geometrileri bir daha gösterelim. Yukarıdaki tepkimede gerçekleşen moleküller uygun geometride aşağıdaki gibi çarpışırlar. Bak A'ya B denk gelmiş. Bunun neticesinde yeterli enerjiye sahip olanlar ürüne dönüşmüş. Ancak buradaki A ile B eşleşti, yukarıdaki A ile B eşleşmeseydi bu çarpışma etkin bir çarpışma, uygun bir doğrultu olmazdı. Neticesinde de tepkime meydana gelmezdi arkadaşlar. Şimdi bir tane örneğimiz var. O örneğe bakalım. Bu çarpışmalar üzerine. Yukarıda şu tepkimeye ait etkin ve etkin olmayan çarpışma örnekleri verilmiştir. Bu tepkime ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci tepkimede ürün oluştuğu için tepkimeye giren moleküller arasında etkin çarpışma gerçekleşmiştir. Ürün varsa etkin çarpışma vardır. Ürün yoksa şu ikisinde ürün yok. Bunlarda etkin çarpışma yok. Tamam. Bir doğru.
2 ve 3. tepkimelerin gerçekleşmeme nedeni tepkimeye giren moleküllerin uygun geometrik doğrultuda çarpışmaması. Baktığında bunlar eşleşiyor ama bunlar eşleşmiyor. Bak bunlar eşleşse bunlar eşleşmiyor. Uygun bir doğrultu söz konusu değil. Doğru bir ifade. Birinci tepkimede çarpışma anında kısa süreli şu şekilde bir yapı oluşur diyor. Bu yapıya da aktifleşmiş kompleks yani geçiş hali deriz. Doğru bir ifade. Cevabımız 1, 2, 3 A seçeneği olacak diyeceğiz gençler. Şimdi burası okey mi? Çarpışma teorisi. Çarpışma teorisinde ilgili size yorumlar gelir. Şuraya kadar anlattığım kısmı yorumlayacağım ve artık çarpışma teorisini komple kapatacağım. Çarpışma teorisi kısaca şuymuş. Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için moleküllerin ya da maddelerin uygun doğrultularda çarpışıp yeterli enerjiye sahip olması gerekiyormuş. Bu iki durum söz konusuysa çarpışmalara etkin çarpışma diyoruz. Etkin çarpışma sonucunda ise ürünler oluşuyor. Her çarpışma etkin midir? Her çarpışma etkin değildir. Yani bir araya getirdiğinde ürün de oluşmak zorunda değil. Belki doğrultusu uymamıştır ya da enerjisi yeterli değildir. Enerjisi yeterli değilse o eşiği atlayamıyorsa, yani ürün eşiğine geçemiyorsa, oradaki eşiği geçemiyorsa, eşik enerjisi yeterli değilse de yine ürün oluşmayacaktır. Tamam. Şimdi gel buraya küçük bir başlık daha atmanı rica ediyorum. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri ki buradaki grafik yorumlama bizim için oldukça önemli. Bir tepkimenin gerçekleşmesi sırasında kimyasal türlerin enerji değişimini gösteren grafiklere potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği denir. Şimdi burada bazı yeni duyacağın tabirler var. Onlar ne, tek tek bakalım. Aktifleşme enerjisi. Bir kimyasal tepkimedeki taneciklerin çarpışarak ürüne dönüşebilmeleri için gerekli olan minimum enerjiye aktifleşme enerjisi denir ya da eşik enerjisi deriz. Aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi neymiş? Bir kimyasal tepkimenin ürüne dönüşmesi için yeterli olan enerjiymiş. EA ile gösterilir aktifleşme enerjisi. Bir tepkimenin aktifleşme enerjisi tepkimeye giren maddelerin türüne bağlıdır. Aktifleşme enerjisi her zaman pozitif bir değerdir. Aktifleşme enerjisi küçük olan tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Çünkü ürüne dönüşmek için enerji gerekiyor ya, ne kadar az enerji gerekiyorsa o kadar hızlı ürüne dönüşür. Burada bir tane bizim grafiğimiz var. Bu grafikte diyor ki H2 molekülleriyle F2 molekülleri bir araya geliyor. Kompleksimiz oluşuyor. Yeterli enerjiye sahip olanlar, eşiği açanlar ürüne dönüşüyor. Tamam. Şuraya biz eşik enerjisi ya da aktifleşme enerjisi diyoruz.
Aktifleşmiş kompleks çarpışma gerçekleştiği anda kararsız durumda yüksek potansiyeli geçiş halidir. Bu geçiş haline aktifleşmiş kompleks denir. Tepkimeye girenlerin ürünlere dönüşmesi ileri tepkime, ürünlerin girenlere dönüşmesi de geri tepkime denir. Tamam. Her iki tepkimede de aktifleşmiş kompleks üzerinden yürür. Yani şunu diyor. Bunu bu tarafa çevireceksen şuraya açması lazım. Bunu da bu tarafa çevirecekseniz onun da buraya açması lazım. Burası aktifleşmiş kompleks, yani her iki tepkime de aktifleşmiş kompleks üzerinden gerçekleşir diyor. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerji ile girenlerin toplam potansiyel enerji arasındaki farkı eşittir. Ürünlerin aktifleşmiş kompleksi oluşturmalarını sağlayacak en düşük enerji ise geri aktifleşme enerjisi denir. Burada şuraya atladım ya, ondan anlaşılmadı. Bir daha okuyorum, pardon. Tepkimeye girenlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmaları için sahip olmaları gereken en düşük enerji ileri aktifleşme enerjisi denir. İleri aktifleşme enerjisi EA ileri şeklinde gösterilir. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi ile girenlerin toplam potansiyel enerji arasındaki farka eşittir. Ürünlerin aktifleşmiş kompleks oluşturmalarını sağlayacak en düşük enerji ise geri tepkimenin aktifleşme enerjisi EA geri denir. Daha sonra şurada bir formül vermiş. Demiş ki tepkime entalpisi yani delta H aktivasyon enerjileri farkı ile hesaplanabilir. Aktifleşme enerjisi farkı ile hesaplanabilir. EA ileri eksi EA geri sana delta H'ı verir diyor arkadaşlar. Şimdi grafik üzerinde bunları tek tek detaylıca söyleyeceğim. Çok fazla tabir var. Bunlar birbirine girişmiş gibi hissedebilirsin ama bunların hiçbiri birbirine girmedi. Göstereceğim. Tamam mı? Panikleme, sakin ol. Aktifleşme enerjisi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Uygun doğrultuda çarpışan taneciklerin ürün oluşturabilmesi için sahip olmaları gereken minimum enerjidir. Doğru. Minimum enerji. Bir tepkimenin aktifleşme enerjisi arttıkça tepkime hızı azalır. Çünkü aşması gereken tepe eşik yükseliyor. Eşik yükseldikçe ürüne dönüşmesi zorlaşır, azalır. Doğru. Aktifleşme enerjisi pozitif ya da negatif olabilir diyor. Aktifleşme enerjisi her zaman pozitif bir değerdir. Yanlış bir ifade. Aktifleşme enerjisi madde miktarına bağlı değildir diyor. Aynen, madde miktarına bağlı değil ve her tepkime içinde aktifleşme enerjisi ayrıdır. Kendine özgü aktifleşme enerjileri vardır. Şimdi buraya gel. Endotermik tepkimelere bakalım. Endotermik bir tepkimede şurası bak. Tepkime koordinatı şurası sıfır noktası. Burası da potansiyel enerji. Şurada girenler var. İşte şu mesafe girenlerin potansiyel enerjisi diye geçer. Girenlerin potansiyel enerjisini sorarsa şurasıdır. Z'dir. Tamam.
Ürünlerin potansiyel enerjisini sorarsa, ürünlerin toplam enerjisini sorarsa şurasıdır, Y'dir. Aktifleşmiş kompleks dediğimiz eşik enerjisi dediğimiz yer şurasıdır. Tamam, şu mesafe. Enerjisi kaç? Bu X. İleri aktifleşme enerjisi tepkimenin gittiği yön, girenlerden aktifleşmiş komplekse kadar olan yere biz ileri aktifleşme enerjisi deriz. Geri aktifleşme enerjisi de aktifleşmiş kompleksten ürüne kadar olan mesafedir. Buna da geri aktifleşme enerjisi deriz. Delta H ise şu ikisi arasındaki farkı eşittir. Endotermik tepkimelerde sıfırdan büyük oluyordu. Gördüğün gibi fark sıfırdan büyük. Tamam. Olay bu aslında. Şimdi bir de egzotermik tepkimesini göstereyim. Bir iki tane örnek çözdüğümde şak diye bunlar oturur birbirine. Şimdi bakıyorsun şu mesafe en tepe nokta aktifleşmiş kompleks ya da eşik enerjisi. Eşik enerjisi. Tamam. Bak şu tepe X eşik enerjisi. Girenlerin enerjisini sorsaydı girenler ne enerjisi? Potansiyel enerjisi. Y idi. Ürünlerin potansiyel enerjisini sorarsa burası. İleri aktifleşme enerjisini sorarsa girenlerin enerjisinden başlıyor. Zaten sıfırda değil adam, belli bir enerjisi var. Buraya kadar olan kısım ileri aktifleşme enerjisi. Geri aktifleşme enerjisi de şu kompleksin tepesinden ürünlere kadar olan kısımdır diyeceğiz. Tamam. Aradaki fark ürünleri hani ileri eksi geri yaptığında negatif bir değer çıkar. İleri daha küçük bir değer çünkü gördüğün gibi. Aradaki fark bizim için delta H eşittir sıfırdan küçük olduğu için de egzotermik bir tepkime diyeceğiz biz buna. Şimdi örnekte bak. Örneğe geçmeden önce şurayı tekrar bir yazayım. Neler öğrendik? Aktifleşmiş kompleks. Aktifleşmiş kompleks. Tamam. Başka eşik enerjisi. Enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi. Aktifleşme enerjisi diyelim. Aktifleşme enerjisi. Şimdi bunlar birbirine çok giriyor. Aktivasyon enerjisi. Aktivasyon enerjisi. Şimdi böyle tabirler duydun. Arkadaşlar aktivasyon enerjisi ile eşik enerjisi bir de aktifleşmiş kompleks üçü aynı şey. Tamam. Şöyle tepkime çizdin. Bu tepkimede şu nokta bu üçü. Bu nokta. Okey. Aktifleşme enerjisi dediğinde ise bak ifadeler birbirine çok benziyor. Aktifleşmiş kompleks, aktivasyon enerjisi, aktifleşme enerjisi diyor. Bu üç tabir birbirine çok benziyor. Karıştırma. Aktifleşme enerjisi neyin aktifleşme enerjisi? İleri tepkimenin mi, geri tepkimenin mi? Bunu soracaksın. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisini diyorsa şurası. EA ileri deriz. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi diyorsa burayı anlarız. EA geri. Eğer ileri ya da geri demiyorsa aktifleşme enerjisi, o zaman şunu anlayacaksınız. Ya bu aslında aktivasyon enerjisi demek istemiş de tabii okumuş adam doğrudan söyleyememişi anlayacaksın. Eğer aktifleşme enerjisini ileri ya da geri diye belirtmiyorsa sorularda bilimsel olarak belirtmesi lazım. Belirtmiyorsa şunu alacaksın. Tamam. En çok karışan terimler bunlar. Tekrar altını çiziyorum. Aktifleşmiş kompleks, eşik enerjisi, aktivasyon enerjisi, bunların hepsi şu tepe nokta. Şu mesafenin enerjisi, yani şuradaki değer. Sıfırdan buraya kadar olan değer. Aktifleşme enerjisini sorarsa ileri mi geri mi diye ona bakacaksınız. İleri ise şurayı soruyordur. Geri ise burayı soruyordur. Yok, ikisini de vermediyse aslında bu adam aktifleşmiş enerjisi, aktifleşmiş kompleksi soruyordur deyip buraya alacaksın. Toparlayacak olursak konu bundan ibaret. Şimdi gel buradaki örneklere. A ve B'den C ve D tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinatı yukarıda verilmiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. İleri yöndeki aktifleşme enerjisi, bak aktifleşme enerjisi demiş, hemen başına ileri yön diye eklemiş. İleri yönse bu taraf. 45 diyor. 40'tan 85'e gitmiş. Ne kadar değişmiş? 45. Doğru. Geri yöndeki aktifleşme enerjisi, geri yön dediğinde tepe noktasından buraya kadar olan mesafeydi. Aradaki fark kaç? 60 mı? 60, bak artı ya da eksi demiyoruz. Hep pozitif değer aktifleşme enerjisi. Yanlış. Tepkimenin entalpisi eksi 15'tir diyor. Şu aradaki fark. Değil mi? Yani EA ileri, EA ileri eksi EA geriydi. EA ilerin 45 eksi EA gerinin de 60'tan eksi 15 doğru bir ifade. Doğruları soruyor. 1 ve 3 C seçeneğini biz doğru diyeceğiz. Şimdi geçiyorum bunu. Gelelim bir başka soruya. Tepkimesi için çizilen yukarıdaki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine göre yargılanan hangileri doğrudur demiyor tabii ki. <laughs> Verilen soruları cevaplayınız. Tamam, cevaplarız. Şöyle arkaya da yaslanalım da şöyle de ortalayalım, daha iyi gör beni. Şimdi girenlerin toplam potansiyel enerjisi. Girenler burası. Potansiyel enerjisi bak P yazıyor. Potansiyel enerjisi 40. 40 işareti 40. Tamam. Ürünlerin toplam potansiyel enerjisi. Ürünlerin potansiyel, ürünler burada. Potansiyel enerjisi nereye tekabül etti? Buraya. 20. Güzel. Devam ediyorum. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi. Aktifleşmiş kompleks derse şu tepe noktayı algılıyordun. Tepe nokta kaç? 80 hocam. Aferin sana.
EA ileri, yani ileri aktifleşme enerjisi. İleri aktifleşme enerjisi ise bunun tepeye kadar olan yeriydi. Aradaki fark kaç? 40. Güzel. EA geriyi soruyor. EA geri de tepeden aşağı indiğimiz noktaydı. Aradaki fark 60. Tamam. Delta H'ı soruyor. Delta H'da EA ileri eksi EA geriden 40 eksi 60'tan eksi 20. Bu eksi işaretli olduğundan dolayı egzotermik bir tepkime diyoruz. Baktığın zaman grafiğin ucu aşağıdaysa, yani şu girenlerden daha aşağıdaysa ürünlerinki egzotermik, şöyle yukarıdaysa endotermik diyeceğiz. Tamam. Bu da böyle bir soruydu. Şimdi dördüncü örneğimize bak. Tepkimesinin delta H değeri eksi 30'dur diyor. İleri yöndeki aktifleşme enerjisi 70 kilojüldür. Buna göre şu tepkimenin ileri yöndeki aktifleşme enerjisi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar delta H eşittir EA ileri eksi EA geri değil mi? Delta H'ı vermiş. Eksi 30 eşittir. EA ilerin onu da vermiş. 70 eksi EA geri. 70'i karşıya attığında eksi 100 eşittir. Eksi EA geri. Eksi birbirini götürdü. EA 100 yaptı. Şunun geri aktifleşme enerjisi 100'müş. Tamam. Bak gördüğün gibi pozitif çıktı, negatif çıkmadı. Bize neyi soruyor? Şu tepkimenin ilerisini soruyor. Yani bunu ters çevir. Bu tepkimeye ters çevirmiş olsaydın artık bu geri değil ileri tepkime olmuş olurdu. İleri aktifleşme enerjisi de 100 olurdu. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Burada bir başka soru daha var. Ona da bakalım. 3 farklı tepkimenin potansiyel enerji değişimi yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre tepkimelerin hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir diyor. Eşik enerjisi EA, eşik enerjisi demeyelim biz buna şöyle diyelim. EA ilerisi, yani ileri aktifleşme enerjisi ne kadar düşükse tepkime o kadar hızlı gerçekleşir. İleri aktifleşme enerjisine bakıyorum. Aradaki fark kaç? 50 hocam. Çok güzel buldun. Aradaki fark kaç? 20. Buradaki aradaki fark 70. En az hangisinde fark var? 2'de. 2 daha hızlıdır o zaman. Sonra 1, 2, 1, 3. Olay bu. Bakın. İleriye alıyoruz. Çünkü ürünlerin de belli bir enerjisi var. Sıfır değil ki bu adam. 30'dan 80'e gidecek. Sıfırdan gelmiyor. Yani şuradan almıyorsun. 80 buradan hocam. 90 buradan, 100 buradan. En düşük bir o zaman bir daha hızlıdır demiyorsun. Adam zaten enerjisi sıfır değil ki girenlerin. Sıfırdan başlamıyor. Belli bir enerjisi var. 30'dan 80'e gidecek. Şu tepeyi açsa ürüne dönüşüyor. Aynı şekilde 70'te bu adam enerjisi sıfır değil. Yani enerjiyi sıfırdan almıyorum. Adam 70'te zaten. 20 daha olsa tepeyi aşacak ve ürün olacak. En az enerji buna gerekiyor. Tamam. Mantık bu. Şimdi Buraya kadar yorum sorularını hallettik. Buradan çok fazla yorum sorusu gelir. Bayağı da bir örnek çözdüm. Yeter mi? Bence yetmez. Biraz daha örnek çözeceğim ben buraya. Gel buraya. Grafiklere iyice oturtturmamız lazım. Beraberken yapalım. Zaten yalnız ilerleyen zamanda hep yalnız kalacaksın. Yalnız kalacaksın derken ben yanında olmayacağım. Tabii ki arkadaşlarım var, sevdiklerim var, onlar yanında. Ama bu konuda şu soru çözümünden sonra ben seni yalnız bırakacağım. Bu yüzden biraz fazla soru çözeyim ki kendi ayakların üzerinde durabil. Tamam. Gel buraya. Potansiyel enerji zaman grafiği yukarıdaki gibi olan tepkimelerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Ürünlerin potansiyel enerjisi C eşittir. Bak burası giren, burası ürün. Ürünün enerjisi nerede? Şurada. Şu arada kim var? 0 ile C arasında. C eşittir, doğru. Girenlerin potansiyel enerjisi. Girenler burada. Şu mesafe B artı C doğru. Tepkime egzotermiktir diyor. Aşağıda kalıyorsa ürünler eksi girenlerden negatif değer çıkacak. Şu değer bu değerden daha küçük olduğundan dolayı negatif çıkacak. Egzotermik bir tepkimedir. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3. E seçeneği diyoruz. Gel sağdaki soruya. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıdaki olan tepkime için hangisi yanlıştır? Endotermiktir diyor. Yukarıda kalıyorsa endotermiktir. Doğru. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi. İleri tepkime dediğinde buradan başlayıp buraya kadar giden mesafe. Ne kadar? 50 mi 50. Doğru. Geri tepkime enerjisi buradan başlayıp aşağıya kadar gelen alan 20'dir demiş. Doğru. Tepkime entalpisi şu aradaki farktır. İleri eksi geri. Yani 30, ileri 50, geri 20, aradaki fark 30 doğru. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi. Aktifleşmiş kompleks dediğim bu tepenin enerjisi. Yani sıfırdan başla oraya kadar gel kaç yapıyor? 65 olması lazım. 30 demiş, yanlış. Tamam. Cevap E seçeneği. Bakalım bitmedi, daha örnek çözeceğiz. Tepkimesi ileri aktifleşme enerjisi 35 kilojül olduğuna göre geri aktifleşme enerjisi nedir? Delta H eşittir EA ileri eksi EA geri değil mi? Şimdi 85 kilojül ısı açığa çıkmış. Açığa çıktığından dolayı eksi 85 diyorum. Ürünlerde ise ya hocam artı yazıyor lan. Artı derken çıktığını ifade ediyor yani. Hani ürünler tarafında. C artı 85 ya C ve 85 oluşturmuş diyor. Açığa çıkardığından dolayı egzotermik. Eksi 85. EA ileriyi vermiş 35. Eksi EA geri. 35'i karşıya atarsan eksi yapar 90 120 mi? Eksi 120 eşittir. Eksi EA geriden eksiler birbirini götürdüğünde cevabımız 120 çıkar. Tamam. Geri de aktifleşme enerjisi de 120'dir. Gel sağa.
Tepkimesinin geri aktivasyon enerjisi 60 kilojüldür. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? 1. Tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi 84 kilojüldür. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Delta H eşittir EA ileri eksi EA geri değil mi? Şimdi delta H'ımız 24 kilojül ısı tepkimeye girdiğine göre bu endotermik bir tepkime. Girenler kısmında endotermik olduğundan dolayı pozitif olacak. 24 eşittir. İleriyi bilmiyoruz. İyi dedim. Geriyi biliyoruz ama 60. 60'ı karşıya atarsan ileride 84 mi çıkar? Doğru mu? Doğru. Devam et. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi 150 kilojül ise ürünlerin potansiyel enerjisi 90 jüldür. Nasıl yapacağız? Kafamızda canlanmadı bir şey. O zaman grafik çizelim. Canlandıralım. Değil mi? Grafik olsaydı yapardık. Grafikte neyin ne olduğunu şak diye gösteriyorsun artık. O zaman grafik çiz. Bildiğin yerden ilerle. Endotermik bir tepkime. Bu yüzden ucunun yukarıda kalacağını biliyorsun. Diyor ki sana şu tepe nokta aktifleşmiş kompleks burası. 150 ise şurasını soruyor. Ürünleri soruyor bak. Şimdi senin ileri aktifleşme enerjin 84. İleri aktifleşme enerjisi dediğin yer şurası. Burası 84 ise şurası ne olacak? 66 mı olacak? 66'dan 150'ye gitmen gerekiyor. Geri aktifleşme enerjin ne? 60. 150'den geriye doğru gideceksin. 60. Ne yapar? Şurası mı yapar? Aradaki farkın 60 olabilmesi için 90 mı olması gerekir? Ürünlerin aktifleşme enerjisini buldun aslında. Potansiyel enerjisini buldun ürünlerin. 90. Doğru mu? Doğru. Tepkime entalpisi pozitif bir değer olması lazım. Eksi dediği için yanlış. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir. Doğru diyoruz. Tamam. Yeter mi? Bence yeter. Sence? Hocam bir iki tane daha çöz. Çözeriz lan. Seni mi kıracağım? Ya hocam çözmek istiyorsun öyle diyorsun. Yoksa videoda nereden duyacaksın bizi? Aynen öyle. Bir iki tane daha çözelim ya, ne olacak? Aktifleşmiş kompleksle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Aktifleşmiş kompleks yüksek enerjili ve kararsızdır. Doğru bir ifade. Tepkime potansiyeli enerji en yüksek olduğu durumdur. Potansiyel enerji en yüksek olduğu tepe nokta. Doğru. Oluşan her aktifleşmiş kompleks ürüne dönüşür diyor. Hayır, yeterli enerjiye sahip olanlar ve uygun doğrultuda çarpışanlar dönüşür. Geri kalan dönüşmez. Yanlış bir ifade. Cevabımız 1 ve 2 C seçeneği diyeceğiz. Sağ tarafa gel. Bir yorum sorusu da burada var. Bir kimyasal tepkimede entalpi değişimi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Delta H sıfırdan büyükse, şimdi Delta H'ımız neye eşit? EA ileri eksi EA geridir. Sıfırdan büyükse ileri geriden büyüktür değil mi? Doğru. Girenler ürünlerden büyükse o zaman negatif bir değer olur. Negatif bir değer olursa egzotermik tepkime olur. Endotermik olmaz. Yanlış. EA, EA ileri geriden büyükse egzotermiktir diyor. İleri geriden büyükse pozitif bir değer çıkar. Pozitif değer çıktığında da endotermik olur. Yanlış. Doğruyu sorduğu için A seçeneğine doğru diyorum. Başka ne var burada? Şuna bakalım. Tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi 50 kilojül olduğuna göre bu tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı hangisidir diyor. Koordinatı hangisidir diyor. Şimdi ileri 50 olacak. Sıfırdan 50'ye 50 güzel. 50 değil sil. Sıfırdan 50'ye 50 güzel. Sıfırdan 50'ye ileri 50 güzel. 3 tane 50'miz var. Sıfırdan 30'a bunu da sil. Bu da olmadı. Üçünden biri buradan neye bakacağız? Endotermikmiş ve delta H'ımız 20'ymiş. Bir kere şurada 0'a eşit delta H. Bunu da sildin. İkisinde de endotermik. Delta H dediği şu aradaki farklı 20 olması lazım. 20 burada 30. Bu olmadı. Cevabımız A seçeneği oldu. Grafikten bunu böyle buldum. Buraya gel. Bir sorumuz daha var. Potansiyel enerji tepkime koordinatı yukarıdaki gibi olan tepkime ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi diyorsa şu aradaki mesafe 30 doğru. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi tepe ile ürünler arasındaki mesafe 70 olması lazım. Değil mi? 80'den 10 çıkardın. Aradaki fark 70. Yanlış. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi de şu tepe noktayı soruyor. Aktifleşmiş kompleks dediğinde de buraya algılayacaksın. 80 doğru, cevabım 1 ve 3 C seçeneğidir diyorsun. Herhalde artık olmuştur. Daha fazla soru çözmeme gerek var mı? Yeter hocam, bize çözecek soru koymadınız diyorsun. Tamam, sana da çözecek soru var. AYT soru bankamız, oradaki testi çözebilirsin. Şimdilik bu kadar, küçük bir mola vereceğim. Moladan sonra hıza devam ediyoruz. Kendine iyi bak.